Değerli kardeşlerim, insan ister zina etsin, ister içki içsin, ister kumar oynasın, ister adam öldürsün, ister faiz yesin. Hangi günah işlerse işlesin, sakın ha Allah'ın kullarını ümitsizliğe düşürmeyin. Bir içki içen, uyuşturucu kullanan, zina eden adama sakın ha Allah senin tövbeni kabul etmez deme. Allah seni bağışlamaz deme. Şayet senin sözünden etkilenip adam günaha devam ederse yarın kıyamet günü Allah senden hesap sorar. Çünkü sen Allah'ın kulunu ümitsizliğe düşürüyorsun. Ne yaparsanız yapın Allah'ın kullarını ümitsizliğe düşürmeyin. Nitekim Allahu Teala ayet-i kerimede Nestaizu billah Kul ya ibadiyellezine esrafu ala enfusihim la taqnatu min rahmetillah. De ki ey günahlarda haddi aşmış, hesabı aşmış, zina etmiş, adam öldürmüş, içki içmiş, kumar oynamış, faiz yemiş, bütün günahları işlemiş, Allah'a ortak koşmuş. Sakın ha Allah'tan ümidinizi kesmeyin. Ya bunu vaat eden Allah, Allah ümidini kesmemesi için tembihte bulunurken sen bir Müslümanı ümitsizliğe düşürürsen Allah hesap sormaz mı? Ya herkesin Rabbi Allah değil mi? Affeden Allah, mahveden Allah değil mi? Ne diyor? فَيَغْفِرُ لِمَنْ يَشَاءُ وَيُعَذِّبُ لِمَنْ يَشَاءُ. Dilediğini affeder, dilediğini cezalandırır. Sen niçin adamı ümitsizliğe düşürüyorsun ki? Ayetin devamında ne diyor? İnna Allaha yaghfiru zunube cemi'an. Allah bütün günahları affeder. Affedici olan Allah. Niye? İnnehu huvel gafurur rahim. Çünkü gafur olan odur. Rahim olan odur. Hal böyleyken sen niçin engelleyeceksin ki? Bel bilakis elinden tutacaksın, elinden. Gel güzel kardeşim. Bak tamam, zina etmiş olabilirsin, içki içmiş olabilirsin, kumar oynamış olabilirsin, adamı öldürmüş olabilirsin. Gel kardeşim, ümitsizliğe düşme. Hiçbir zaman Allah'tan ümidini kesme. Çünkü ümidini ancak kimler keser? Ayet-i kerimenin tabiriyle ancak kafirler Allah'tan ümit keser. Biz Müslümanız ya, Allah bize bir mühlet vermiş. Biz dört dörtlük değiliz. Ne yapacaksın? O adamı böyle teselliyle getireceksin, hak yolunu bulduracaksın. Aksi takdirde dersen senin artık tövben kabul olmaz. Sen adam öldürdün, sen zina ettin, sen şunu yaptın. Adam derse nasıl olsa yaptım ya. Doğru mu? Nasıl olsa ben yandım bittim. Madem bittim o zaman devam eder. Allah muhafaza, bu sonuca vardırırsan yarın Allah senden hesap sorar. Konuyla alakalı Büyük sahabi, en çok hadis rivayet eden sahabi meşhur Ebu Hureyre radıyallahu anh, Allah'ın Peygamberi aleyhissalatu vesselam'la beraber yatsı namazını kıldık. Yatsı namazını kıldıktan sonra ben dışarı çıktım. Eve doğru yol aldım. Yolda giderken bir bayan bana rastladı. Sen Ebu Hureyre mısın dedi. Evet dedim, ben Ebu Hureyre'yim. Ben bir günah işledim dedi. Sana söylemek istiyorum. Buyur dedim. Dedi ben zina ettim. Zinadan doğan çocuğumu da kendi elimle öldürdüm. Ben Allah'a tövbe etsem Allah benim tövbemi kabul eder. Sen gerçekten büyük bir günah işledin. Uzaklaş buradan ey kadın dedi. Allah seni nasıl affetsin? Ben bu sözü söyleyince diyor kadın düşüp bayıldı. Sonra yola koyuldum. Belli bir süre sonra düşünmeye başladım. Ne oluyor bana ya? Allah'ın Peygamberi aleyhissalatu vesselam hayattayken benim haddime mi ki hüküm vermek? Geldim Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yanına. Ya Resulallah dedim. Hal ahval durum bundan ibaret. Bir kadın bana uğradı. Günahını açıkladı. Ben de böyle böyle söyledim. Ey Ebu Hirra, bilmiyor musun dedi. Allahu Teala'nın ayetinden haberin yok mu? Sen hem kendine de yazık ettin, hem o kadına da yazık ettin. Sen Allah'ın şu ayetinden haberdar değil misin? Ne diyor? Furkan suresi 68. ayet. Estağfirullah. وَالَّذ۪ينَ لَا يَدْعُونَ مَعَ اللّٰهِ اِلَٰهًا آخَرَ. Onlar ki Allah'a ortak koşmazlar. Allah'tan başkasından istemezler. وَلَا يَقْتُلُونَ النَّفْسَ الَّتِي حَرَّمَ اللّٰهُ اِلَّا بِالْحَقِّ. Haksız yere bir cana kıymazlar. وَلَا يَزْنُونَ. Zina etmezler. وَمَنْ يَفْعَلْ ذَٰلِكَ. Kim bunları yaparsa, kim Allah'a ortak koşarsa, kim haksız yere bir insanı öldürürse, kim zina ederse, yelqa ethamen. Gerçekten o büyük günaha maruz kalır. Yudâaf lehu'l azâbu yevmel kıyâme ve yahlud fîhî muhânen. Ve kıyamet günü onun azabı kat kat artırılır. Ve ebedi olarak cehennemde kalır. Alçalarak. Bakın şuraya kadar ayet böyledir. Hiçbir zaman aklınızda çıkartmayın. Bütün ayetlerin devamında şu tabir vardır, şu ayetler vardır. İlla ancak men tâbe, kim ki tövbe ederse, yani kim zina ettikten sonra, içki içtikten sonra, adam öldürdükten sonra samimi bir şekilde tövbe ederse, ve amene, iman ederse, ve amile salihan, Ve amile amelen salihan, nasıl bir amel? Salih bir amel işlerse. Feulaike, işte bu tövbe edenler yubeddilullahu seyyiatihim hasenat. Allahu Teala onların günahlarını neye tebdil eder? İyiliğe tebdil eder. Ne demek bu? Bir adamın senden 10 trilyon alacağı var. 10 trilyon. Adam diyor ki gel al şu 10 trilyon borcunu sildim. Bir de üstüne üstelik sana 10 trilyon daha veriyor. Allah'ın şu merhameti varken, affediciliği varken sen hangi hadla, hangi hesapla Allah'ın kullarını ümitsizliğe düşüreceksin? Bak açık ayet işte. Onun için kardeşlerim, siz gördünüz bir zina eden, dostunuz, akrabanız, arkadaşınız, tanımadınız. Alın elinden Allah'a anlat. Alın gel kardeşim gel ya, ümitsiz olma ya. Ümitsiz olma ya, Allah'tan ümidini kesme ya. Gel ya, Allah affedici olarak göreceksin ya. Allah seni bağışlar ya.